Arkadaşlar bugün sizinle birlikte video nasıl çekilir onu söyleyeceğim. Belki bilmeyenleriniz varsa diye ben size göstereceğim. Şu M'yi indirip başka uygulamaları gösterebilirsiniz. Ama bu M yoksa ya da başka bir görüntü kaydı şeyleri yoksa, görüntü kaydı şeyleri yoksa böyle görüntü şeyleri alamazsınız. İlk önce şuraya basıyoruz. Şu artı olan yere basıyoruz. Az önce bir tane çektim. Bunu da yayınlayacağım biraz. Şu video yükleye basıyorsunuz. Sonra karşınıza böyle bir şey geliyor. Ben bir sürü video çektim. Böyle bir şeyler geliyor. İstediğiniz videoyu kaydedebilirsiniz. Ama ben az önce çektiğim videoyu kaydedeceğim şunu. Şuna basıyoruz. 2 dakika 25 saniye olmuş.
Merhaba arkadaşlar.
Böyle.
Bugün sizinle birlikte hesabımı
Sonra bu sonrakiye basıyorsun. Yani kontrol edin, ben az önce kontrol ettim. Buraya basıyorsun. Sonra sonrakiye basıyorsun ama önce başlık yazıyorsun. Yani başlık olsun diye şuraya basıyorsun. Şöyle mesela başlık, neydi bunun ismi ya? Hesabım çalındı. Öyle. Bım çalındı. Tamam yapıyorsunuz. Şimdi açıklasın, sonrakiye basıyorsunuz. Evet çocuklara özel ya da hayır çocuklara özel değil de yapabiliriz ama ben evet çocuklara özel yapacağım. Çünkü çocuğum bende, o yüzden. Ve videoyu yükleye basıyorsunuz. Şöyle basıyoruz. Ay bir dakika.
Arjin geldi bana.
Ay ses.
Aa, senin şeyin geldi.
O benim eski karakterimin aynısıymış. Boş ver, bırak.
Senin eski karakterin geldi.
Kendime bakmak istemiyorum.
Oo, bir tane adam geldi.
Evet arkadaşlar, benim eski hesabımı gösteriyor.
Karakterine bak.
Şimdi yaptık. Şuraya basıyor biliyorsun. Video yükleye basıyorsunuz. Siz hayır çocuklara özel değil de yapabilirsiniz. Şimdi videolarınızı izlemek için şu kitaplığa basıyorsunuz. Kitaplık.
Oyunun elinde
Ay, YouTube'dan çıkıyor. Bir dakika, geri git. Şuraya basıyoruz. Şu kitaplık. Basalım. Ve videolarınız, bir video yükleniyor yazıyor ve yükleniyor. Şuraya basıyorsunuz. Videolarınız diyor. Şu daha yeni yükleniyor. Şu ikisi benim videom var. Bu arada kanallarıma abone olmayı unutmayın. Bakın görüyorsunuz, 0 yorum. Ay, 0 beğeni 0 yorum. 0 beğeni 0 yorum. Bakın bu bir iki beğeni de olsa bir iki yorum da olsun. Bir iki beğeni de olsa bir iki yorum da olsun. Ne olur arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, yorumlara bir şeyler yazın. Ne olur arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.